Hi guys, today's topic is how does suspension influence your ground handling and running with a paramotor?
Merhaba arkadaşlar, bugünün konusu askı sisteminin yer kontrolü ve koşuyu nasıl etkilediği. Garip gelebilir ama askı sisteminin bu konuda da önemli etkileri vardır.
The influence is surprisingly significant.
Hoş geldiniz.
Welcome to my classroom. This is part 7 of the Insights into Paramotor Geometry.
Bu paramotor geometrisine bakış derslerimizin 7.si.
With more than 30 videos, we will cover every aspect of paramotor design and construction, and by the end of this, you'll be able to decide what is the best paramotor for you.
30'dan fazla dersimiz olacak ve bu derslerin sonunda kendiniz için en iyi paramotorun hangisi olduğuna kendiniz karar verebileceksiniz.
There are a few things how suspension influences your ground handling ability and running with a paramotor.
Askı sistemi ile alakalı olarak paramotorda yer kontrolünüzü ve koşunuzu etkileyen birkaç husus vardır.
That is, reach for the glider controls, ground clearance, and your posture.
Bunlar kumandalara erişim kolaylığınız, vücudunuzun duruşu ve paramotorunuzun yere mesafesidir.
By reaching for the glider controls, I'm not only referring to the brake toggles, I'm also talking about pulling the A's on the reverse takeoff, pulling the A's on a forward takeoff, and reaching for the brakes and risers during the final run on takeoff.
Kumandalardan kastım sadece frenler değil. Aynı zamanda ters ve düz kalkışlarda A kolonlarına erişiminiz, kalkış koşunuzu yaparken frenlere ve kolonlara erişiminizden de bahsediyorum.
With a paramotor with high suspension, your controls A's, D's, and the brake toggles are positioned way high, both when you pull the reverse or you do the final run on takeoff.
Yüksek askı bir sistemde kumandalar, A'lar, B'ler ve frenler hem koşunuz hem de kanadınızı çekmeniz için oldukça yüksek konumlanmıştır.
The best position is on a low suspension system because all your controls are located pretty low.
Kumandaların konumu açısından en iyisi alçak askı sistemlerdir. Çünkü kumandalar oldukça aşağıdadır. Bu sayede kumandalarınızı görürsünüz, erişiminiz kolaydır ve iyi kontrol sağlarsınız.
You have good reach for them, you have good control, you have good visibility. With the low suspension paramotor, the controls are pretty much in the same position as with a paragliding harness.
Alçak askı sistemlerde kumandaların konumu yamaç paraşütü harnesindekine oldukça benzerdir.
The higher the paramotor is on your back, the more clearance you have to the ground or to your heels.
Paramotor ne kadar yukarıdaysa yerden ve topuklarınızdan o kadar uzaktır.
With a lot of clearance, you're able to run fast, you are able to do long, quick steps and achieve higher speed on takeoff.
Bu mesafe ne kadar fazla olursa o kadar rahat koşabilirsiniz. Büyük adımlar atabildiğiniz için kalkışta hızlı koşma imkanınız olur.
Also on landing or ground handling, if the clearance to the ground is higher, there's a lower chance to hit the ground with the paramotor, just in case you slip a little or do a wrong step.
Aynı zamanda inişiniz ve yer kontrolünüz esnasında dengenizi kaybederseniz paramotorun yere çarpma ihtimali az olacak.
Now with high suspension and the medium suspension system, the paramotor is pretty high on your back.
Gördüğünüz gibi yüksek ve orta askı sistemlerde paramotor yerden yeterince yüksektedir. Tabii ki bu kasanın tasarımıyla da alakalıdır.
Obviously, it depends also on the harness geometry, but if done well, you have enough clearance.
Ama yeterli mesafeyi sağlayacaktır.
With a low suspension paramotor, the cage is positioned way lower.
Alçak askı sistemlerde paramotor daha aşağıda konumlandığından yere daha yakındır.
The reason for that we have explained in the previous video.
Bunu önceki videolarda anlatmıştık.
Now there is a higher chance the paramotor will hit your heels while running fast or hit the ground on some small wrong steps.
Bu yüzden kalkış koşunuzda veya yer kontrollerinizde topuklarınıza çarpabilir, yere çarpma ihtimali artacaktır.
So the third thing that influences your ground handling and running ability is your posture with the paramotor on your back.
Yer kontrollerinizi ve koşunuzu etkileyen ilk şey paramotor sırtınızdaykenki duruşunuz.
Obviously, you cannot stand upright with a heavy load on your back, because if the center of gravity of the paramotor, it falls behind your heels, it will pull you backwards.
Sırtınızda bu kadar yük varken dik duramazsınız. Çünkü paramotorun ağırlık merkezi topuklarınızın arkasında kaldığında bu sizi arkaya çeker.
You need to lean forward to get the center of gravity of the paramotor above your heels.
Paramotorun ağırlık merkezini topuklarınızın üzerine getirmek için öne eğilirsiniz.
That means from here to here, and then you are pretty stable.
Buradan buraya getirmekten bahsediyorum. İşte dengedesiniz.
Now it's a lot more easier when the load is positioned high on your back, because then it's enough to lean just a little.
Sırtınızdaki ağırlık ne kadar yukarıdaysa bu o kadar kolay olacaktır. Biraz öne eğilmeniz denge için yeterlidir.
This is what mountaineers do when they load their backpack.
Dağcılar da böyle yapar. Sırt çantalarını doldururken ağır yükleri en üste koyarlar.
They try to position the heavy objects in the backpack high, so it's enough to lean forward a little.
Bu sayede biraz öne eğildiklerinde dengeyi sağlarlar.
When the load is positioned lower, let's take the extreme position with the low suspension system, the paramotor is down here, and you need to lean a lot more to get it here.
Yükünüz ne kadar aşağıda ise, örnek olarak alçak askı sisteme bakalım. O kadar fazla öne eğilmek zorunda kalacaksınız.
You see the angle is pretty like twice as much as on a high suspension paramotor.
Şuradaki açıya bir bakın. Neredeyse iki katı.
Now, let's see the correct posture. With a paramotor that is hanging low on your back, you need to lean forward the most to get the center of gravity above your heels.
Şimdi doğru duruşa bir bakalım. Sırtınızdaki paramotor ne kadar aşağıdaysa dengenizi sağlamak için o kadar öne eğilmeniz gerekecek.
Intuitively, just by looking at these pictures, you will see that running and ground handling with these two paramotors, it's obviously easier than with the low suspension one.
Sadece resme bakarak bile yüksek ve orta askı sistemlerde alçak askı sistemlere göre daha rahat koşabileceğinizi söyleyebiliriz.
So let's do the final summary now.
Şimdi özetlersek, askı sistemlerinin listesi burada.
We have a traditional lineup of our suspension systems. So reach for the glider control is the best with low suspension, good with the medium bars, and the glider controls are too high with the high suspension systems.
Kumandalara erişim açısından en iyisi alçak askı sistemlerdir. Orta askı sistemler de bu açıdan iyi sayılır. Ama yüksek askı sistemlerde kumandalar çok yukarıda kalacaktır.
Now, this is pretty important.
Burası önemli. Kalkış esnasında kumandalara erişim çok önemlidir.
Reaching for glider control is crucial for takeoff. Ground clearance, the best with high suspension and medium, as the paramotor is positioned pretty much in the same level.
Paramotorun yere mesafesi açısından orta ve yüksek askı sistemler iyidir.
And least ground clearance is with the low suspension systems.
Alçak askı sistemlerde ise paramotor yere oldukça yakın olacaktır.
Now, pilot's posture is good with high and medium suspension systems, and most demanding with low suspension systems.
Vücudunuzun duruşu açısından yüksek ve orta askı sistemler sizi rahat ettirecektir. Alçak askı sistemler bu konuda biraz zorlayıcıdır.
So overall, for ground handling, the medium suspension system is the best, and you need to do some compromises for the low and the high suspension systems.
Yer kontrolü açısından en iyisi orta askı sistemlerdir. Alçak ve yüksek askı sistemler için bundan biraz fedakarlık etmek gerekli. Herhangi bir sorunuz olursa lütfen yorumlara bırakın.
Should you have any questions, please leave a comment. Thanks for watching, thanks for sharing, and next time we talk about comfort in the air in flight.
İzlediğiniz ve paylaştığınız için teşekkürler. Sıradaki videoda uçuştaki konforunuzdan bahsedeceğiz.
So see you soon.
Görüşmek üzere.
Bye.